Bugün Rockstar Games tarihindeki en büyük sızıntılardan biri yaşandı. GTA 6'nın erken geliştirme aşamalarına dair 90 tane video yayınlandı. Bu 90 tane videonun yanında ise kaynak kodlarında yayınlandı. Bu videoyu ve kodları yayınlanan bir hacker olduğu ya da içeriden birinin sızdırdığı da söyleniyor. Tam olarak kaynak belli değil ama videolar 1-2 yıl öncesine ait bir erken geliştirme videoları. Bana birazcık FiveM havası verdi videolar. Birazcık GTA 5 asetleri falan çok kullanılmış ama videonun gerçeklik payı çok yüksek arkadaşlar. Videodan grafiklerine bakarak ulan ne boktan grafiklermiş bu oyun bok gibi çıkacak, bu nasıl grafik, bu nasıl animasyon falan demeyin. Oyun erken geliştirme ve bu videoların 1-2 yıllık olduğu söyleniyor arkadaşlar. Yani oynayan kişi GTX 1080'la falan oynuyor. Sonra işte RTX 2060 falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Köşelerde gözüküyordu. Bu arada videoları küçük küçük kullanacağım çünkü belki video telif yiyebilir. Sadece önemli kısımları zoomlayarak fotoğraf şeklinde zoomlu şekilde göstereceğim. Onun haricinde videoları küçük küçük oynatacağım ki telif yemeyeyim. Belki ihtar bile alabilir kanalım ama bilmiyorum artık. Yani de bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi oyunda bir tane kadın karakter var. Bu zaten söyleniyordu. Oyunun videolarında da kadın karakter gözüküyor. Bir tane soygun yapıyor. Ondan sonra polis arabasının üzerinde Vice City olduğuna dair VCDP yazıyordu sanırım. Vice City şehrinde geçtiğini doğruluyor bu da. Bir ikincisi de tren, işte bir tren sahnesi var böyle adam metrobüse falan biniyor. Üzerine Vice City yazıyor. Yani bu oyunun Vice City'de geçeceğini doğrular nitelikte. Videoda ondan sonra işte sürünme mekaniği falan var. Böyle adam yerde sürünüyor bildiğin. Ya işte bu tarz şeyler bana FiveM'i anımsattı <laughs> nedense biraz. Ama yani videonun doğruluk payı bence gerçekten yüksek. Bakalım Rockstar bunları yalanlayacak mı yoksa doğrulayacak mı bilmiyorum. Belki de Rockstar'ın kendisi bunu bilerek sızdırdı insanların tepkisini ölçmek için. Bir de hatırlarsanız hani 2 ay önce falan da gene gta 6 hakkında büyük bir sızıntı çıkmıştı. Onun da videosunu çekmiştim. Orada şey demiş miydim hatırlamıyorum. Bagajda ceset taşıma ile alakalı bir mevzu dönmüştü. Bu videoların içinde de var. Adam sırtına ceset alıp götürüyor. Yani bir önceki sızıntılarla da birazcık böyle uyuşuyor. Grafiklere tekrar değinecek olursak dediğim gibi grafiklere çok takmayın. Çünkü GTA 5'in de böyle bir şeyi sızdırılmıştı diye hatırlıyorum. Erken geliştirme aşamasının videoları sızdırılmıştı ve o zaman da GTA 4'e çok benzediğini söylemişti insanlar. Ya bu da işte GTA 6'nın sızdırır GTA 5'e çok benziyor ama işte GTA 5 ile GTA 4 arasında çok büyük fark var. Yani muhtemelen de işte gta 6 ile de GTA 5 arasında çok büyük bir fark olacak. O yüzden dediğim gibi grafiklere bakmayın. Oynanış mekaniklerine bakın. Karakterlerin animasyonlarına falan bakın. Çünkü bu tarz erken geliştirme aşamaları düşük grafiklerde yapılır arkadaşlar. Bunu neden yapıyorlar çok bir fikrim yok ama işte bu tarz erken geliştirme test aşamalarına falan oyunun olabilecek en düşük grafiklerde yaparlar. Kasma donma olmasın diye muhtemelen. Sonra da oyunu zaten cilalaya cilaya son haline getirirler. Ondan sonra işte bir sahnede böyle karakter gözden değil ama arabanın içinden görüyoruz ve sağa sola silahla nişan alabiliyoruz. Bu da yeni bir özellik. Normalde hani zaten arabanın içinden nişan alabiliyorduk ama hani bu sefer gerçekten arabanın içinden nişan alıyorsunuz. Yani zaten videoda görürsünüz. FPS modunda değil ama arabanın içerisinde sağa sola bakarak nişan alabiliyoruz. Öyle bir özellik de getirmişler. Arabanın içinin detaylarıyla alakalı Videolar da vardı. İşte gaza bastığınızda gaz hareket ediyor, frene bastığınızda fren hareket ediyor ve kadranlar sanırım hayalet kadran. Konsolda hayalet ekran var. Klimaların oralar falan gerçekten çok detaylı, böyle klima panelleri diyeyim. Onlar falan çok detaylı şeylerdi. Yani gerçekten özenilmiş, çalışılmış üzerine. O tarz arabanın içiyle alakalı videolar falan da mevcut. Videoda yüzme efekti falan da vardı. İşte karakter dalıyor, çıkıyor falan, yüzüyor. Bu tarz şeyleri de göstermişler. Ya göstermişler değil, sızdırılmış daha doğrusu. Sonuç olarak elimizde 90 tane video ve bir de kaynak kodları var. Bakalım Rockstar Games bu sızıntıyı doğrulayacak mı, yalanlayacak mı? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi grafiklere çok takılmayın. GTA 5'e benzeyebilir. Bu oyunun 2-3 yıl önceki erken geliştirme aşamasından bir videolar. Bu ileride daha da böyle aklanıp paklanır. Işıklandırmayla, gölgelendirmeyle cilalanarak oyunun grafikleri GTA 5'ten daha da kat kat iyi olur. Onda hiç şüpheniz olmasın. Bu videoları internetten falan bulabilirsiniz. Çok basit bir iki araştırmayla izleyebilirsiniz siz de. Daha detaylı bilgileri oradan öğrenebilirsiniz. Şimdilik bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.